Ey Osmanlı tebaası! Ey kılıç sesleriyle Kosova'da! Ey gürz sesleriyle Mohaç'ta! Ey tekbir sesleriyle Konstantiniye'de arşı titreten cengaver torunları! Ey dünyanın her yerinde Allah'ın adını sıkça ananlar! Bu çağrım sizedir. Yaklaşan yıkımdır. Gelen ölümdür. Duyulan gözyaşına karışmış hıçkırıklardır. Mazlumun yanında, İslam'ın sancağı altında durduğun için seni ayırmaya, birliğini dağıtmaya geliyorlar. Yeni bir yüzyıl başlarken ben Sultan Abdülmecid Han oğlu Abdülhamit Han'ın yanında duracak mısın? Benimle beraber yürüyecek misin? Bil ki benim yürüdüğüm yol, zalime karşı giden yoldur. Ben bu yolda şerefimle yalnız da yürürüm. Belki bir adımdan sonra takatim kesilir. O zaman o yolda gerekirse ölürüm. Gel beraber yürüyelim ey halkım. Ya istikbalimizin hür devletini inşa ederiz, ya istikbalin şafağında zillete düşeriz. La galibe illallah.